Bir yara bandının peşinde. Sanıyorsun ki sen ona sahip olduğunda mutlu olacaksın. Ama daha fazla mutsuzluk geliyor. Bence zaten hem giderek yalnızlaşıyoruz ve mutsuzlaşıyoruz.
Hayalim e, şey olmaması abi. Fakir olmaması. Yani evde yiyecek yok ya. Ben şimdi şeye geldim. Burada çalıyorum. Eve yiyecek getireceğim. O hayalim. Evde yiyeceğimiz olması.
Hıncımı alamadım demeyeceğim çünkü hınç almak bile istemiyorum. Ya öyle boş vermişim sana karşı. Bir daha inşallah hiç görüşmeyiz.
Ağlamamı durduramıyorum.
Neden?
Çünkü çok fazla ağladığım için.
Üzerine yürüdüm yürümedim mi? Karşı takım üzerine yürümedim diyorsan...
Ben kalabalığa yürümeyi seviyorum abi, tek başıma.
Delikanlılık yapacaksan git kendi mahallende yap. Burada yaptırmıyoruz kimseye.
Fox'ta bir dizi var Savaşçı diye. Dediler ki Fatih Ayaz evet buyurun, Savaşçı evet buyurun, asker olacaksın. Tamam olur, bana uyar. Bir tane herif geldi, dedi ki işte asker olacak arkadaşlar makyaja gelsin. Kasap gibi geleni geçeni kazıyor saçı. Ben de dedim ki saçımı kestirmeyeceğim. Dedi ki tamam sen terörist ol o zaman.
Ulan bu kadar kolay vatan satılır mı?
Barış Manço öldü, herkes saçını uzattı. Barış Akarsu öldü, herkes rakçı oldu. Müslüm Gürses öldü, herkes jiletçi oldu. Allah'ım Bülent Ersoy'a uzun ömürler ver ya Rabbim.
Kaçmak, gitmek, gidebilmektir asıl cesurca olan.
Duruma göre değişir Zafer Bey. Bazen gitmek en kolayıdır.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Her başarılı erkeğin arkasında
bir kadın vardır. Bu o.
Ama bana arkada olmak yakışmaz, öyle değil mi?
Kızla buluşacaksın. Ulan bu tipe hangi kız bakar?
Niye abi? Yenge tana bakmış. Üstüne bir de çocuk yapmış. Ya tana bakılan dünyada bana tapılır be.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.